Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bazen aklınıza şöyle bir soru geliyor olabilir. İnsanlar bu kadar net bir şekilde gerçeklere şahit oldukları halde kendi yaratılışlarını, dünyadaki diğer varlıkların yaratılışını, doğayı bu kadar, bu kadar net gördükleri halde neden iman etmiyorlar? Yoksa biz mi doğru düzgün anlatamıyoruz gibi böyle şüphelere kapıldığınız olabilir. Tabii ki burada davetçinin izlediği üslup çok önemli. Resulullah'ın sünnetinde davet üslubuyla alakalı örnekler fazlasıyla vardır. Ama buna rağmen siz her şeyi olması gerektiği gibi yapmanıza rağmen yine de iman etmeyenler olacaktır. Çünkü şöyle düşünün, insanlara peygamberler anlattı. Yani bu işi en iyi bilen, en güzel belagatı olan, en yumuşak sözlü, en taviz vermeyen insanlar anlattı. Lakin onlara bile icabet etmeyenler oldu ki hatta kavimlerinin büyük çoğunluğu icabet etmedi. Çok az bir kısmı onları dinledi. Onlara deli dediler, ilahlarımızdan biri seni çarpmış dediler, bozguncu dediler, yalancı dediler ve onları doğru yoldan sapmış kişiler olarak nitelendirdiler. Hatta Allah Azze ve Celle onlara mucize verdiğinde, yani Allah'tan geldiklerine dair bir delil olarak, Allah'ın vahyini getirdiklerine dair bir delil olarak mucizeler verdiğinde bu apaçık bir büyücüdür dediler. Hatta büyüde ustalaşmış biridir dediler. Ya da usta bir şairdir dediler. İnsanları bu şekilde sözleriyle etkiliyor dediler. Yani gördüğünüz gibi inanmayacak insan mucize görse bile inanmıyor. Bu şununla alakalı, inanmak istemiyor çünkü. İnsanda ya akıl vardır ya da yoktur. Akıl olmazsa o insan delidir ve ondan kalem kalkmıştır zaten, o imtihana tabi değildir. Ama bir insanda akıl varsa, çok zeki de olsa, zeka seviyesi çok düşük de olsa İslam'ı anlayabilir. Yani Allah Azze ve Celle ayette diyor ya, biz Kur'an'ı kolaylaştırdık. Biz Kur'an'ı siz anlayasınız diye kolaylaştırdık. Öğüt alan var mı? Eğer Allah Kur'an'ı zorlaştırsaydı ya da bu dini zorlaştırsaydı belli başlı insanlar anlayamayacaktı ama bir zümredekiler anlayacaktı veya tamamen zorlaştırsa hiç kimse anlamayacaktı. Ama Allah Azze ve Celle bu dini insanlara indirdi ve insan aklına hitap etti. Öyle bir din indirdi ki zeka seviyesi en düşük olan insan da anlayabilir, profesör de anlayabilir. Bu yüzden onu kolaylaştırdık diyor. Yani dinin temeli dediğimiz yaratıcının tek olduğu, yalnızca ona ibadet edilmesi gerektiği, onun dışındakilere yani kula kulluk edilmemesi gerektiği ve ibadetlerin hangi şekilde yapılacağı noktasında zeka seviyesi en düşük insan bile zorluk çekmez. Zeka seviyesi Allah vergisiyle olur. Yani o yüzden Allah Azze ve Celle tüm insanlara alim olmayı farz kılmamıştır. Ümmetin içinden, insanlar içinden bazıları alim olur. Bazıları da kendisine yetecek kadar ilmi hal dediğimiz hal ilmini öğrenir. O şekilde dinini yaşar. İşte bu yüzden mahşer günü zeka seviyesi en düşük veya en yüksek insanın hiçbir bahaneleri olmayacak.
Orada tek geçerli sebep aklınızın olmaması, yani deli olmanız. İşte bunlardan kalem kalkmıştır. Onlar delirdikleri zamana kadar hangi amelleri işledilerse onlarla mesuller. Delirdikten sonraki yaptıkları onlar için bir sorumluluk ifade etmiyor. Tabi bu sonradan aklını kaybedenler için. Doğuştan akli dengesi olmayanlar bazı alimlerin görüşüne göre mahşerde tekrardan sıfırdan imtihan olacaklar. Akılları yerindeyken o şekilde cennete cehenneme girecekler. Bazı alimlerin görüşüne göre de hayvanlar nasıl imtihana tabi tutulmadan toprak olup gidiyorlarsa onlar da toprak olup gidecekler. Yani onlar için cennet cehennem olmayacak. Nihayetinde biz Allah'ın adil olduğunu düşünüyoruz. Buna inanıyoruz. Allah onlara adil şekilde muamele edecektir. Bunlar haricindekiler, yani akıl sahipleri kesinlikle mazeretsizdirler. Yani ben anlayamamıştım dünyadayken, bilememiştim, duymamıştım, anlamaya çalıştım fakat aklım almadı, kafam almadı gibi bir bahane yok. Çünkü Allah Azze ve Celle diyor ki biz kimseyi uyarmadan helak etmeyiz. Ve yine diyor ki biz Kur'an'ı anlayasınız diye kolaylaştırdık. Öğüt alan var mı? O yüzden biz buradan şu sonucu çıkartıyoruz. Bütün bu delillere şahit olup da iman etmeyenler bunu algılayamayanlar değil, yüz çevirenlerdir. Kasti şekilde sorumluluktan kaçanlardır. Yani canları nasıl istiyorsa öyle yaşamak isteyenlerdir. Allah Azze ve Celle bunlar için diyor ki nefsini ilah edineni gördün mü? Yani kişi içgüdü ve ihtiyaçlarını kendi istediği şekilde doyuma ulaştırmak istiyor. Bu konular hakkında Rabbinin ona söylediği şey onu ilgilendirmiyor. Ondan yüz çeviriyor. Bu şekilde kendi nefsini ilah edinmiş oluyor. Resulullah da hadisinde şöyle buyuruyor. Her insan fıtrat üzere doğar. Sonra ailesi onu Hristiyanlaştırır, Yahudileştirir veya Mecusileştirir. Yani insan temiz bir akılla doğuyor, temiz bir fıtratla doğuyor. Aynı Hazreti İbrahim'in imanı gibi düşündüğü zaman ama tarafsız bir şekilde, ön yargısız olarak düşündüğü zaman kainatın bir ilahı olduğunu ve onun tek olduğunu anlıyor. Daha sonra o ilahın kendisiyle iletişim kurması gerekliliğini ve bu iletişimin de hangi din ile olduğunu, yani hangi dinin gerçek olduğunu diğer dinlere bakarak, karşılaştırarak anlıyor. İşte bu yüzden kimsenin bahanesi yok. O yüzden insan öyle bir fıtratta yaratılmıştır ki olması gerektiği gibi düşünürse muhakkak Rabbini bulur. Yani herhangi bir arada kalmışlık yaşamaz. Ama nefretle ve önyargılarla yaklaşırsa veya menfaatleri gerçeğe rücu etmesine engel olursa muhakkak sapar. Bununla alakalı ayetlerden bahsedeyim. Onların misali şuna benzemektedir. Bir ateş yakmıştır. Ateş etrafını aydınlatmaya başlayınca da Allah onların nurunu, ışığını almış ve onları karanlıklar içinde görmez bir halde bırakmıştır. Sağırdırlar, dilsizdirler ve kördürler. Böyle oldukları için de onlar imana geri dönmezler.
Ya da onların durumu içinde karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşek taşıyan bir yağmura maruz kalan kimse gibidir. Yıldırımın dehşetinden ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına kapatırlar. Allah kafirleri çepeçevre kuşatmıştır. Şimşek neredeyse gözlerini hızlıca alıp kapıverecek, şimşeğin ışığı önlerini her aydınlattığında onun ışığında yürürler. Onları karanlıkta bırakınca korku ve şaşkınlıkla yerlerine çakılırlar. Allah dileseydi onların işitme ve görme duyularını alıverirdi. Şüphesiz ki Allah her şeye kadirdir. O kafirlerle onları İslam'a çağıran davetçinin misali, bağırış çağırış işiten fakat hiçbir şey anlamayan hayvana seslenen çobanın misali gibidir. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Onlar bu özelliklerinden dolayı akletmezler. Şüphesiz ki o kafirleri uyarsan da uyarmasan da fark etmez. Onlar iman etmezler. Allah kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözleri üzerinde de perde vardır. Hakikati anlayamaz ve göremezler. Onlara büyük bir azap vardır. Şimdi bu ayetlerde gördüğünüz gibi Allah Azze ve Celle diyor ki onların akılları vardır, idrak etmezler, gözleri vardır, görmezler, kulakları vardır, işitmezler. Onların kalplerine perde indirilmiştir. Veya onları uyarsan da uyarmasan da aynıdır, fark etmez. Onlar iman etmezler diyor. Burada şöyle anlamak lazım. Allah onları zorla dalalete sürüklemiyor. Allah onlara bir seçim fırsatı vermiş bu dünyada. Fakat onlar batılı tercih ediyorlar. Bu yüzden de Allah onları seçtiği yolda baş başa bırakıyor. Yani uyarsan da uyarmasan da fark etmez veya Allah onların kalplerine perde indirmiştir meselelerini bu şekilde anlamak lazım. Allah zorla kimseye dalalete sürüklemiyor. Kimseye de zorla hidayet etmiyor zaten. Fakat Allah Azze ve Celle ilah olduğundan, ilmi ezeli ve ebedi olduğundan seni zorlamasa bile senin kendi tercihinle neyi tercih edeceğini biliyor. İlmiyle bunu kuşatmış ve bu Allah katında ana kitapta levh-i mahfuzda yazılı. Ki zaten bu bir ilahta olması gereken bir özellik. Ezeli ve ebedi olması. Diğer ayetlerde de şöyle geçiyor. Basiretli kılan ayetlerimiz kendilerine geldiğinde bu apaçık bir büyüdür dediler. Basiret görüş berraklığı demek. Mesela bir kişi karma karışık bir ortamda doğruyu seçebiliyorsa o karışıklığın arasından ona basiretli deriz. Ve Allah Azze ve Celle Resulüne diyor ki hatırlat, sen ancak bir hatırlatıcısın, bir öğüt vericisin. Onları iman ve salih amele zorlayacak değilsin. Dinde zorlama yoktur ya. Burada da aynı şekilde, aynı minvalde bir cümle var. Ancak kim yüz çevirip inkar ederse Allah ona en büyük azapla azap edecektir. Hiç şüphesiz onların dönüşleri bizedir. Sonra onları hesaba çekmek de yine bize aittir. Yine başka bir ayette Rabbinden sana vahyedilene uy. Ondan başka ibadeti hak eden hiçbir ilah yoktur. Müşriklerden yüz çevir. Şayet Allah dileseydi şirk koşmazlardı. Seni onlar üzerine koruyup gözetleyen biri kılmadık ve sen onlar üzerine bir vekil de değilsin.
Başka bir ayette şayet onlar için gökyüzünde bir kapı açsak onda yükselseler, hiç şüphesiz gözlerimiz perdelendi. Hayır, galiba bizler büyülenmiş bir toplumuz derler. Yine başka bir ayette şüphesiz ki Allah'a ve Resullerine karşı küfre sapan, Allah ile Resullerin arasını ayırmak isteyen, bir kısmına inanır bir kısmını inkar ederiz diyenler ve bu ikisi arasında bir yol tutmak isteyenler var ya, bunlar hakiki kafirlerin ta kendileridir. Kafirler için alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Allah'a ve Resullerine iman eden, onların arasında ayrım yapmayanlar ise bunlara Allah ecirlerini verecektir. Allah günahları bağışlayan, örten ve günahların kötü akıbetinden kulu koruyan gafur, kullarına karşı merhametli olan rahimdir. Yani bu ayetler bize şunu gösteriyor. Allah Azze ve Celle diyor ki, onlara gökten, göğün sınırlarından kapı açsak, göğün kapılarını açsak, o kapıdan geçseler ve gökte yükselseler, oradaki Allah'ın büyük delillerini görseler, melekleri görseler, onlar yine de iman etmezler. Gözlerimiz büyülendi derler. Çünkü onların iman etmeye niyeti yok. O yüzden Rasuller ve Nebiler mucize gösterdikleri zaman bu büyüdür dediler. Aynısının bir benzerini Allah onları gökte yükseltse de söyleyecekler. Ve yine ondan sonraki ayette Rabbimiz şundan bahsediyor. Dinin bir kısmına inanıp bir kısmına inanmak da yetmiyor. Onlara da Allah Azze ve Celle kafir diyor. Bir ayeti bile inkar etseniz, yani bütün ayetlere inanıp bir tanesini inkar etseniz kafir olursunuz. Yani bir kısmına inanırız, onu alırız, bir kısmını reddederiz diyenler için diyor azap hazırladık. Onlar kafirlerdir. Çünkü neden? Bunlar kendi menfaatlerine uygun olan ayetleri alıyorlar. Menfaatlerine etki etmeyecek olanları. Ama kendi menfaatleriyle, hayat tarzlarıyla çelişenleri bırakıyorlar. Allah Azze ve Celle bunu da kabul etmiyor. İslam açık büfe gibi değildir. Yani bir kısmını alıp bir kısmını bırakalım gibi bir seçeneğiniz yok. İslam bir bütündür. Bir tanesi bile, bir hükmü bile inkar edilemez. Ya hepsini alırsınız ya hepsini bırakırsınız. İslam'ın dışında kalırsınız. Konuyla alakalı ayetlerden bahsedeyim. Hatırlat, sen ancak bir hatırlatıcısın, öğüt vericisin. Onları iman ve salih amele zorlayacak değilsin. Ancak kim yüz çevirip inkar ederse Allah ona en büyük azapla azap edecektir. Hiç şüphesiz onların dönüşleri bizedir. Sonra onları hesaba çekmek de yine bize aittir. Gâşiye suresi 21'den 26'ya kadar. Basiretli kılan ayetlerimiz kendilerine geldiğinde bu apaçık bir büyüdür dediler. Neml suresi 13. Rabbinden sana vahyedilene uy. Ondan başka ibadeti hak eden hiçbir ilah yoktur. Müşriklerden yüz çevir. Şayet Allah dileseydi şirk koşmazlardı. Seni onlar üzerine koruyup gözetleyen biri kılmadık ve sen onlar üzerine bir vekil de değilsin. En'am suresi 106-107. Ayetlerde Rabbimiz insana verdiği seçim yeteneğinden bahsediyor.
Yani biz dileseydik onlara o seçim gücünü vermezdik. Onların hiçbiri müşrik olmazdı diyor. Lakin Allah onları tercih yapmada serbest bıraktı. Şayet onlar için gökyüzünde bir kapı açsak da onda yükselseler, hiç şüphesiz gözlerimiz perdelendi. Hayır, galiba bizler büyülenmiş bir toplumuz derler. Hicr suresi 14-15. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki onlar için olağanüstü bir şey yapsak yine de onlar gözlerimiz perdelendi, bu büyüdür derler. Çünkü onların inanmaya niyeti yoktur. Daha önceki insanlar da mucizeler gördükleri halde inanmamışlardı. Bu büyüdür demişlerdi. Şüphesiz ki Allah'a ve Resullerine karşı küfre sapan, Allah ile Resullerinin arasını ayırmak isteyen, bir kısmına inanır bir kısmını inkar ederiz diyenler ve bu ikisi arasında bir yol tutmak isteyenler var ya, bunlar hakiki kafirlerin ta kendileridirler. Kafirler için alçaltıcı bir azap hazırlamışızdır. Allah'a ve Resullerine iman eden, onların arasında ayrım yapmayanlar ise bunlara Allah ecirlerini verecektir. Allah günahları bağışlayan, örten ve günahların kötü akıbetinden kulu koruyan gafur, kullarına karşı merhametli olan Rahim'dir. Nisa suresi 150, 151, 152. Onların misali şuna benzemektedir. Bir ateş yakmıştır. Ateş etrafını aydınlatmaya başlayınca da Allah onların nurunu, ışığını almış ve onları karanlıklar içinde görmez bir halde bırakmıştır. Sağırdırlar, dilsizdirler ve kördürler. Böyle oldukları için de onlar imana geri dönmezler. Ya da onların durumu içinde karanlıklar, gök gürültüsü ve şimşek taşıyan bir yağmura maruz kalan kimse gibidir. Yıldırımın dehşetinden ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına kapatırlar. Allah kafirleri çepeçevre kuşatandır. Şimşek neredeyse gözlerini hızlıca alıp kapı verecek. Şimşeğin ışığı önlerini her aydınlattığında onun ışığında yürürler. Onları karanlıkta bırakınca korku ve şaşkınlıkla yerlerine çakılırlar. Allah dileseydi onların işitme ve görme duyularını alıverirdi. Şüphesiz ki Allah her şeye kadirdir. Bakara 17, 18, 19, 20. O kafirlerle onları İslam'a çağıran davetçinin misali, bağırış çağırış işiten fakat hiçbir şey anlamayan hayvana seslenen çobanın, davetçinin misali gibidir. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Onlar bu özelliklerinden dolayı akletmezler. Bakara 171. Hani bakmakla görmek arasında fark vardır diyoruz ya. Duyu organları çalışır, duyarlar, görürler, hissederler. Fakat bu duyu organları hakka karşı kapalıdır. Kasıtlı olarak hakkı görmek istemezler. Allah bu duyu organlarını insanlar akletsinler diye, hissetsinler diye, kendi varlığını bulsunlar ve ona ibadet etsinler diye yaratmışken, bunlar duyu organlarını sadece dünyevi zevkler için kullanmaktadırlar. Şüphesiz ki kafirleri uyarsan da uyarmasan da fark etmez. Onlar iman etmezler. Allah kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Gözleri üzerinde de perde vardır. Hakikati anlayamaz ve göremezler. Onlara büyük bir azap vardır. Bakara 6-7.
Yani onların yaptıkları bu kasıtlı tercihlerinden dolayı Allah Azze ve Celle onların kulaklarını ve kalplerini mühürlemiştir. Gözleri üzerine de perde çekmiştir. Çünkü Allah Azze ve Celle ezeli ve ebedi ilmiyle kuşattığı için bundan sonra da ölene kadar onların imana geri dönmeyeceklerini çok iyi bilmektedir. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.